Down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical.
Mesut gelmez. Yani benim kalbimi kırarsınız. Kalbimin şurasından çatırt diye bir patlama sesi duyarsınız. Patlama sesi değil, kır.
Kanka bak, Kaju burada mı?
Ha?
Girdim diyor. Kaju burada mı?
Yoktur herhalde.
Yok la, Kaju yok.
Nasıl yok la?
Bilmiyorum.
Yatak odasına bak benim. Aa, buna da yer kalmadı.
Sen gözükmemeye çalış.
Lan acaba karşı odaya mı geçsek? Hazır üzerinde malzemeler de varken.
Kaju'yu buldum.
Ne?
Kaju'yu buldum.
Tamam. Emrecan.
Kaju'yu buldum.
Emrecan ne yapıyorsun oğlum?
Kardeşim o ayakkabıyı vereceksin bana.
Emrecan çık gider misin?
O ayakkabıyı ben buradan almadan gidersem.
Emrecan nefes alamıyorum ya.
O ayakkabıyı ben buradan almadan gidersem adam değilim.
Adam değilsin zaten.
Değilim ben. Değilim lan adam.
Kapat şunu. Emrecan kapat.
Adam değilim oğlum.
Emrecan kapat şu telefonu.
Adam değilim lan.
Emrecan kapat.
Adam değilim.
Emrecan!
Yarra!
Oğlum mal mısın ya? Nefes al.
Bana bak bana.
Emrecan çıkar mısın odadan?
Ya o bana tam vurmadı, ben ciddiyim. Hayır lan.
Emrecan yeter anasını satayım
Ya vallahi
Ben de
ya.
anlarım.
ciddiyim lan, kedi maması istiyorum lan.
Kanka şaka yapma, ben ciddiyim.
Furkan.
Ben de ciddiyim abicim.
Lan oradan.
Geri zekalı ya. TikTok sen çek çek içeride ya.
Furkan farklı kedi maması versene bana ya.
Ya oğlum sen ne diyorsun ya? Ne bir...
Gel kanka gel bu.
Ya yer misin?
Bak götü sakin ol. Kanka ben tam vuruyor da sakin ol. Götü kalkmış bakalım.
Oğlum.
Kırılır kırılır vallahi kırılır. Tamam bak bir daha demeyeceğim, kırılır. Furkan.
Allah çarpsın kırıldı geri zekalı. Çek çek kırıldı. Emrecan açılmıyor.
Oradan açılır mı kırılır?
Buradan kırıldı.
Nasıl kırıldı lan?
Kapı kırıldı. Ağzına s*** bebesi. Neredesin?
Buraya kırılır. Bak git buraya kırılır. Vallahi buraya kırılır.
Kapı kırıldı geri zekalı.
Kırılır. Kırılır. Ah.
Aç şunu Emrecan. Emrecan aç şunu.
Vallahi özür dilerim.
Niye özür dilerim anasını satayım ya? Bir de salak salak şeyler söylüyorsun ya. Gerçek ya. Gerçek değil mi? Gerçek ya. Dalga mı geçiyorsun sen ya? Hiç görmüyorum ya hiç.
Ya biz var.
Ya sus sus ağzına sıçtırma şimdi.
Hepinize selamlar. Bugün Furkan kardeşimle bir video çekeceğiz. Senle zaten oynamıştık biz, değil mi?
Aynen.
Orada zar zor yenmiştim beni.
Fırat abi bak şuraya baksana. Abi şu terliğin ucunu
Yo yo yani hangisi?
Şunla.
versene benim ya.
Emrecan bir dur.
Emrecan bir şey yapıyoruz abicim, bir dur ya.
Ya geri zekalı.
Ya salak mısın abicim ya?
Geri zekalı oğlum.
Abi nerede ben yok, siz abartıyorsunuz ya.
Oğlum mal mısın?
<laughs> Oğlum sen gerizekalı.
Oğlum salak mısın?
Kayıttayız, kaç tane kat oldu mal? Ha.
At terliğimi al. Ah. İkisi yok.
Ne sen artık ya?
Versene şu terliği. Senin...
Ah dur abi tat.
Ah! Ama.
Abi diğeri.
Allah Allah.
Çekiyor diyeceğim, yok kamera da yok.
Son kulvarla. Öyle top.
Ah Furkan Yaman oldu. Ah. Ah Furkan Yaman. Ah. Ah vallahi bir dakika. Fırat abi dur. Fırat abi içeri kaçıyor Fırat abi. Fırat abi dur bir dakika bir dakika bir dakika. Ah!
Geri zekalı.
O kadar kafalar gitmiş bizim. Emrecan.
Kapat.
Emrecan.
Durdur videoyu. Durdur videoyu.
Abi tamam bir şey diyeceğim bak tamam. Abi acıyor ama yeter.
Oğlum sen salak mısın ya?
Bir şey diyeceğim bak kardeşim bak. Abi bak vallahi bir şey.
Gel gel.
Su döküyorsun abi. Abi acıyor.
Geri zekalı mısın oğlum sen?
Yemedim acıyor.
Oğlum 5 dakika lan. 5 dakika oğlum. 5 dakika lan.
Kendi kendine eğleniyor bir şey yapıyor ha.
Lan ne oluyor? Sen ne bu tripler nesin ha? Ne bu tripler? Abini bul. Abi diyor. Vallahi diyor. Bak vallahi kamera şakası. Yemeği aldım. Aa, kamera şakası. Yemin ederim acıyor. Kamera şakası dedim. Kardeşim dur abi. Acıyor.
Al, al sana bu da.
Fırat abi. Ne yapıyorsunuz ya?
Sen ne yapıyorsun oğlum ya?
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Abi her şey şakaydı. Furkan sen yaptın değil.
Tamam da atabileceğini zannediyor musun sen bu videoyu?
Abi şaka.
Tamam, atabileceğini zannediyor musun bu videoyu?
Şaka yaptım oğlum şaka.
Tekrardan merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hayat senin ne kadar yordu konuşamadım. Evet, hayat senin ne kadar yordu onu yapacağız.
<laughs> Kanka ne yapıyorsun?
Emrecan.
Tamam başka bir şey yapmayacağım ya.
İlk sorumuza geçelim arkadaşlar. Ve açılan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Ya Emrecan, neyin videosunu çekiyorsun Emrecan ya?
Kanka.
Ne yapacağım? En az...
Kanka şunu al.
Ya Emrecan ya.
Kanka. Kanka bir al da sev bir ya.
Ya Emrecan. Bir akşam nereye gidiyoruz? Arkadaşlarınla buluşacaksın, öyle sıradan bir akşam nereye gidiyoruz? Kapatıyorum Emrecan.
Tamam bak.
Emrecan vallahi öğrenmekle başlayalım demişsiniz.
Oğlum.
Demişsiniz mi?
Burada da bir tane öyle var. Buraya JBL'e takacağım. Ümit abi geldiği zaman ona yangın alarmı şakasını yapacağım. Umarım yutabilir. Çok fazla uzatmak istemiyorum bu arada. Çok fazla uzatınca çok kızıyor bana. Böyle 15 saniye falan. Ondan sonra hemen şaka olduğunu açıklayacağım. Ne olur başarılı olsun ya, fark etmesin. Otur oturmaz şuradaki JBL'i fark etmesin. Onun için çok dua edeceğim. Şimdi hangi sahneden devam ettireyim sizi bir düşünüyorum bir dakika. Hadi şimdi Ümit abiyle böyle yan yana oturduğumuz sahneden sizi devam ettiriyorum.
Bir rap şarkısında ne ararsın? Dile dolanan bir nakarat, iyi bir beat, iyi bir hikaye, akıcı hızlı sözler.
Ya da iyi...
Ne oldu lan?
Ne oluyor lan? Abi yangın alarmı. Gel abi yangın alarmı.
Evin mi?
Şaka yapıyoruz, şaka yapıyoruz, şaka yapıyoruz. Şaka yapıyoruz.
Oğlum ben de korktum.
Kapanmıyor.
Oğlum nasıl korktum ben de geliyorum. Elim ayağıma dolaştı.
Abi özür dilerim böyle.
Oğlum şerefsiz insan biraz sesini kısar.
Arkadaşlar yangın alarmı şakası yok dedim de.
Bu yangın alarmı şakası değil, hoplatma şakası oldu. Kork.
Sen ne arıyorsun orada? Sen burada ne arıyorsun? Sen burada oturuyorsun.
Oğlum kalktın gidiyoruz.
Kahve var mı?
Bak bak. Kameramı ayarlıyorum diyor.
Yemin et.
Makine de var, yaparım 5 dakikada.
Yapsana videodan önce içim ya.
Yoruldun mu?
Vallahi mal gibiyim şu an videoda enerji toplanmış.
Normalde Emrecan asla kahve içmez.
Sıkıntı olma, ben yapayım istersen.
Orada benden kahve istemesinden bile
Oğlum makine var, 5 dakikada yaparım, sen bekle.
Tamam.
şaşırdım ya.
Tamam.
Ben geliyorum.
Tamam abi.
Bak beni kahve diye yolladı.
Arkadaşlar Ümit abinin ikinci hesabını girdim.
Girmiş oradan yan hesabıma.
Buradan Michael'a açıyorum. İkinci hesabı şaplaktı. Ümit abi yapıyorsun değil mi? Tamam.
Ulan Emrecan beni nasıl trolledi ya. Şuna bak. Kulübü sile geldi gençler. Hiçbir şey gözükmüyor. Arma logo falan gözükmüyor.
Ümit abi acil gelmen lazım, acil.
Bak.
Acil. Gel bir gel gel çabuk.
Ulan Emrecan.
Ya bir gel acil acil.
Orada kahve yapıyorum. Adam beni burada çağırıyor acil.
<laughs> Gel bir gel. Bundan sonra herkes ayağını denk alacak.
Bak.
Ne oluyor lan?
Gel abi oradan kımıldama.
<laughs> Ne oluyor lan?
Geç şu köşeye geç. Şu köşeye geç. Geç şu ekrana bak.
Bakın bana böyle bir tuzak falan hatırladı sandım.
Oğlum çantayla
Çünkü sırtında çanta vardı.
Şu ekrana bak, şu ekrana bak. Sen ekranda ne yazıyor? Ekrana bak.
Bana bir tuzak, bir şeyler hazırladı sandım gençler.
Geri git.
O halbuki buraya plan yapmış.
Kımıldama, kımıldama. Kımıldama. Kumandaya bakma, git uzaklaş.
Asla beklemiyordum sileceğini.
Sola geç.
Emrecan gerizekalı.
Asla.
Lan bir sus bak, bana gerizekalı.
Asla silmesini beklemiyordum.
Vallahi basarım işte. Gel dur.
Dur.
Dur iç onu. Yere koy, yere koy, yere koy. Yaklaşma. PlayStation'a ben yaklaşma.
Bak sakın.
Elimi yemin ederim şu turuncu kabloyu geçersen basarım.
Tamam
Ulan
Ne oldu?
sakın.
be.
Ha artistin kimeydi? Basayım mı lan?
Daha PlayStation 4.
Bir tuşluk halim var şu an, basayım mı?
Aga be.
Oğlum gerizekalı mısın?
PlayStation 4.
Gerizekalı alakası yok abi. Sen Musa...
Tamam basarsan kapışmalar biter.
Tamam yenisini açarsın, top açımı yaparsın.
Gençler kapışma ligi
Bak.
Bana ne?
bitti, devam edemezdi. O
Ben sana hesap bulurum.
Oğlum mor oyuncular.
yüzden asla sileceğini düşünmüyordum.
Umurumda değil, hepsini sileceğim şu an.
Manyaklaşma.
Hepsini sileceğim.
Manyaklaşma.
Hepsini sileceğim.
Tepkimi çok merak ediyorum
Manyaklaşma.
Hazır mısın?
silince.
Say geriye doğru.
Attırmam ki o videoyu.
Tamam ben atarım.
Strike atarım.
<laughs> Ya ben atacağım.
Strike atarım.
<laughs>
Pislik herif ya.
Basarım ha. Özür dile şimdi benden. Özür dile.
Oğlum bak.
Özür dile. Sana özür dilemezse 3 saniye veriyorum.
Pis şımarık ya.
1 2 1.
Ağzını kırasım geldi şu an onun.
Ya özür dilerim kardeşim.
Tamam. Bir daha yanacak mı lan beni?
Bak özür diletti bana ulan.
Al o zaman.
<gasps>
Sen gerizekalı mısın?
<laughs> Abi bir dakika elim.
Ne yaptın oğlum?
Abi. Vallahi.
Oha nasıl üzülmüşüm ya.
Oğlum manyak mısın?
Abi.
Lan gerizekalı, o parasını ödersin topların da o mor oyuncular bir daha gelmez ki.
Tamam ona ayarlanır ya. Bir gaza geldim bir an.
Lan gerizekalı.
Gençler sinir krizi geçiriyorum, şuna bakın.
Lan daha Ronaldo'yu dün çıkarttım hatta, tamam mı?
Videoya çektiği için küfür de edemiyorum.
Normal toplar çıkar. O mor oyuncular nasıl çıkacak her hafta gelen yeni kampanyalarla?
Kendimi tutuyorum, bu çünkü hasta atar. YouTube'a atar falan
Abi bir şey olmaz, yok gaza geldim bir.
Oğlum ben sen ya.
diye küfür de edemiyorum. O küfür de etmişim.
Ben çıkıyorum kapışmalardan.
Abi saçmalama.
Ya ben gruba ya da yazıyorum. Sen ne kadar gerizekalı bir çocuksun ya.
Tamam dur abi dur bekle. Abi tamam vallahi bekle tamam.
Ya beni nasıl deli etmiş ya.
Oğlum niye kışkırtma yaptın?
Ne bileyim çok gaza gel basmayacaktım. <laughs> Bir an.
Niye bastın ki ne?
Bilmiyorum basasım geldi birden.
Pislik herif ya.
Ben de odaya falan bir şeyler hazırladım sandım.
Nasıl çıldırmışım.
Böyle el sırtında çantayla falan geldin.
Vallahi basasım geldi ya.
Ama sen manyak mısın oğlum ben o...
Bak halen itiraf etmiyor. Delirtti beni.
Bak tamam hadi parasını verirsin topların. Şimdiye kadar diyelim ki 2000 liralık...
Ya tamam ağlama abi, yenisini açarsın.
Hayır bak düşün bak.
Ya yenisini açar ben.
Pis çirkef.
Bak düşün 2000 TL'lik top açtım. Sen bana parasını vereceksin tamam mı?
Tamam.
2000 TL'lik top açtım sen bana parasını verdin. O mor oyuncular nasıl çıkacak bir daha?
Üzdü be.
Çıkmasın işte, yenerim belki. <laughs> Vallahi abi özür dilerim.
Oğlum sen malsın lan.
Çirkef can, armut can,
Vallahi.
Sen düşünmeden hareket eden geri zekalı.
ezik can.
<laughs> Vallahi özür dilerim.
Sen bak hiçbir zaman düşünmezsin zaten ne
Şimdi yine sinirlendim.
Tamam ben bu videoyu kapatayım mı?
yaptığını.
Ben
Attırmayacağım ki.
Ben ama vallahi basıyormuş gibi.
Attırma.
Attırmayacağım ki. Biliyorum ben öyle şeyleri sevmiyorum.
Vallahi basıyormuş gibi yapacaktım.
Bu arada gençler harbi
Boşuna durumu da yazacağım Hasan abiye ne var?
Ya saçmalama abi, tam şakaydı.
böyle çok böyle videolar çekmek istiyor ama ben hiç
Vallahi şaka yapıyordum.
O zaman ne yapacağız biliyor musun?
istemiyorum yani.
Senin takımını bana ver.
Öyle bir şey yok.
Ya da Hasan abi de sen de sıfırlayacaksın.
Allah Allah.
Ben de öyle ligi düşünüyorum ama gençler kupalarımız
Oğlum sen ne kadar geri zekalı bir çocuksun.
Ya gel buraya, gel buraya, gel.
burada. İki ligi de kazandık.
Buraya gel.
İçimiz rahat.
Ya ben biliyorum oğlum.
Gel bak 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 hangi takımı.
Bakın burada.
Canım istemiyor artık.
Tamam bak. <laughs> İkinci hesabı, ikinci hesabı. <laughs> Logo yok bak.
Ana anladım orada bak.
Logo yok. Şaplak videosu ama logo.
Nasıl rahatladı içim.
Oo, vay geri zekalı.
Nasıl rahatladı içim.
<laughs> Ama nasıldı?
<laughs>
Taktik nasıldı şaka?
Vay geri zekalı.
Pislik herif.
Ya senin böyle bazen manyaklıklar oluyor ya, ben harbi bastın sandım ha.
Bastın da ikinci hesabını abi. Sen kahve yapma ben de o yüzden. Kahve... İyi misin abi?
Aa.
Abi iyi misin? Ümit abi.
Nasıl kalbime indirdi
İyi misin?
<laughs> Tam ne diyecektim biliyor
ya.
<laughs>
musun? Hadi bana acımıyor, Cihangir'in emeklerine de mi acıyor?
Harbi o zaman Cihangir açtırıyordum topları.
Orada vicdan azabından öldüm.
Gece...
Bir dakika ya. Susalım.
Ne oldu lan?
Aha telefon çalıyor.
Oğlum şu telefonu niye sessize almıyorsun?
Alo. Ne yapıyorsun kanki? İyi, sen ne yapıyorsun? Ya oğlum arıyorduk işte, şu anda şey yapıyoruz ya biraz da Ümit abiyle video çekiyoruz. Ha, oğlum işte
Emrecan hadi lan.
şey Ümit abi bir dakika abi, Ümit abi arkadaşım. İşte biliyorum da şey yapıyoruz ya. Şimdi video, sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Hayat nasıl gidiyor? Bu arada arkadaşlar Ümit abiye de çok güzel bir tane video çektik. Garı tavladık yani, kız tavladık.
Aynen gençler.
Onu da izleyebilirsiniz. Ya Ümit abi.
Yavaş yavaş.
Videoda karı dedim, karı ya, bir dakika ya.
Heh. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Nasıl olmaz? Bekle abi, baştan giriyorum. Dur.
Bir şey olmaz oğlum, yeter ama lan.
Bir dakika.
Sen hep durdurup başlatıyor mu?
Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan Bey. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Troll Hayat'ın yeni bölümüyle karşınızdayım.
Dur dur ben şey gülmüyordum dur.
<laughs>
Tam surat yapıyordum, videoya girdin.
Ya abi 2 saattir senin yüzünden tam bakıyorum.
Şimdi buraya koyar.
Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Troll Hayat'ın yeni bölümüyle karşınızdayız.
Tamam hadi.
Yanımda Ümit abi var. Ümit abicim nasılsın?
İyiyim hacım, sen nasılsın?
İyi tam. Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi arkamda Ümit abiyle birlikte
Бочка бас колбасит соло, колбасер по пояс голый.
Давайте поактивнее как-то. Bugün çekemeyeceğiz belli.
Yine kim aradı, kim odayı bastı?
Колбасер по пояс голый.
Emrecan.
Heh, Ümit abi geldim Ümit abi. Tamam kusura bakma. <laughs> Tamam.
Ben bu facecam'i durdurup bir daha başlatacağım.
Hayır. Ya Ümit abi tamam dur dur. Evet arkadaşlar, Ümit abiye şaka yapıyorduk. Ümit abi facecam'i sakın durdurma. Durdurdun mu?
Yo.
Heh. Ümit abi sen kışkırtma yapmak istedim, böyle değişik bir kışkırtma, kusura bakma. Şu an videoya girmeden videoyu bitirdik yani burada.
Nasıl lan?
<laughs>
<laughs> Oğlum nasıl yok?
Burada videoyu kapat.
Sen şimdi ne yaptın? Ben onu anlamadım ki.
Seni sinirlendirdim işte.
Gitmeyeceğiz mi UFO'ya falan?
Yok abi ne UFO'su ya, yemişim UFO'nu, UFO yok online'da falan, UFO yok, ben seni keklemek için onu dedim.
Ben de diyorum ya bu niye bu kadar böyle mal gibi sürüyor?
Abi eğer o facecam'da falan olmasaydı küfür eder miydin?
Çıldırdım oğlum, ne yapıyorsun? Yarım saat oldu lan.
Evet ama işte Ümit abi boşa gitmedi, en azından bir videomuz oldu.
Bir de normalde sen böyle başlatıp başlatıp şey yapmazdın.
Evet ama işte talihsizlikler olabiliyor. Neyse arkadaşlar, videomuza like, yorum atmayı unutmazsanız efsane olur arkadaşlar.
Hayret bir şey ya.
Kendinize bakın, hoşça kalın ve bir dakika. Bir dakika abi. Bay bay.
Oha lan. Ne ara koydun lan bombayı?